Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dönem yeni bir derse başlıyoruz. Uygulamalı sayısal yöntemler. İki de misafirimiz var. Atalay'la Oğuzhan İzmir'den katılıyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Aleykümselam.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Onlar da bu dönem bu dersi alıyorlar. Yani birlikte yürüteceğiz. Onlar da katkıda bulunacaklar. Fikirlerini işte paylaşacaklar dersle ilgili. İnteraktif, güzel bir ders geçer inşallah. Hepimiz birbirimizden faydalanırız. Şimdi sayısal yöntemler dersi Numerical Methods diye geçiyor. Bazı yerlerde mühendislik matematiği, mesela Atalayların Üniversitesi'nde mühendislik matematiği şeklinde isimlendirmişler. Farklı farklı isimleri var. Şimdi dersin içeriğinden ben bahsedince sizin programınızda hangi dersle uyuştuğunu az çok anlarsınız. Sayısal analiz diye de geçebilir. Nümerik analiz geçebilir. Numerical Methods diye geçebilir vesaire. Uygulamalı diye isimlendirmemizin sebebi içerisinde MATLAB, ChatGPT kullanacağız. Hani ChatGPT çok değil aslında ama hani şeyin başlarında kodu mesela MATLAB'la çok aranız iyi değilse bile problemi anlatıp nasıl bir MATLAB kod çıktısı alabilirsiniz. Kısaca hani onu da dahil etmiş olalım yani. Onu da uzak tutmayalım bu ders kapsamında. Ama hani genel olarak yapmak istediğimiz MATLAB ile aşinalık kazanmak, ders esnasında bir uygulama görmüş olmak. Çünkü mühendislik eğitimi esnasında bu tarz uygulamaya açık derslerde uygulama yapmazsak bu alanımızı geliştiremiyoruz. Sayısal yöntemler de tam buna açık çok uygun bir ders. Yani uygulama yapma açısından çok uygun bir ders. Buna ek olarak bir de 3 çerçevede derse hani şu an daha Türkişi Engineering'de daha önce böyle bir şey yapmamıştık aslında da. Ha, bu derste yapmayı deneyeceğim. Bakalım hani sevilir sevilmez ya da faydası olur. Ona göre bu şekilde gitmeye çalışacağız. Daha önce hiç pratik şeyim yoktu. Eklememiştik. Pratikle birlikte düşünce kısmını da eklemek istedim. Bakalım hani ne kadar beğenilecek, ne kadar faydasını göreceğiz. Asıl önemli olan hani sizin de yani bir kanalda video izleyip işte ders çalışmak istiyorsanız sizin almak istediğiniz şey aslında teori. Bunlar olacak. Yeterince biz teori, elle çözümler, bunlara değineceğiz. Ama hani bir ünitedeki konuları bitirdikten sonra, şimdi bir konuya giriş yaparken bizden önce belli teoriler çalışılmış. Gauss çalışmış, Newton çalışmış falan çalışmış. Onlar bu metotları çıkarmışlar. Biz bu teorileri sadece o geliştirilen yöntemleri bakıp ha tam bu böyleymiş dersek pratik yapmadan, üzerine sorular çözmeden ki özellikle buradaki pratikten kastım aslında bilgisayar pratiği. Yani bilgisayarı da katmak istiyorum işin içerisine. Çünkü hani artık elle çözümler yapmıyoruz hani meslek hayatında. O yüzden pratiği kendi hayatımıza yönelik şekilde, bilgisayar becerilerimizi de arttıracak şekilde MATLAB üzerinden yapmaya çalışacağız pratik kısmını. Yani ünite sonlarında birer video gibi bir şey olacak. Düşüncede de yani hep başkalarının teorisini ezberleyip kopyalayan bir mühendis olmaktan ya da bilim insanı da olabilirsiniz. Şu an bu ders artık hem mühendislere hem fen bilimlerine hitap eden olduğu için belki matematik bölümünden, fizik bölümünden arkadaşlar da hani izliyor olabilirler.
O yüzden bilim yapıyorsanız veya mühendislik yapıyorsanız düşüncenin çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum aslında. Yani hem Atılay'la Oğuzhan'a da sormuş olayım. Ben kendime bunu sorguladım ve eksikliğini yaşadığım için şey yapıyorum. Mesela mühendislik hayatında ya da en son girdiğin derslerde yani şu hocanın anlattığı yerde bir durup ya bunu acaba adam nasıl düşünmüş ya da üzerine farklı bir şey bence daha mantıklı. Yani bunu şöyle de yapılabilirdi gibi böyle bir durup bir 5-10 dakika düşündüğün oldu mu? Yoksa hayat öyle hızlı akıyor, ders programı o kadar ağır ki sadece teoriye, hatta pratik yapmaya bile vakit kalmıyor. Dersi konuyu hemen izleyip sınava koşuşturarak giriyor musun? Nasıl oluyor? İkinizden de dinleyeyim yani.
Hocam bence ben de hep düşünüyorum ya bu kadar uzun olamaz diyorum bazı konular için, ya bu kadar uzun değildir falan diyorum.
Hı hı.
Sonra zaten bir iki ünite sonra şey muhabbeti oluyor. Aslında kısa yolu varmış ama bize ilkten uzun yolunu öğretmişler, sonra kısa yolunu öğretmişler falan.
Evet. <chuckles>
Yani birazcık düşününce, mantıksal olarak düşündüğünüzde zaten onu kurabiliyorsunuz kafanızda.
Evet. Aynen öyle.
Hocam açıkçası benim birkaç konuda oldu böyle şeyler.
Hı hı.
Yani çok fazla konuda olmadı ama bir iki konuda şöyle düşünmeye vaktim olduğunda yani maksimum bir iki konuyu şöyle sorgulamışımdır. Onun dışında telaşlardan dolayı diğer konularda maalesef.
<chuckles> Ama peki faydasını gördün mü? Yoksa boş iş miydi yani? <chuckles>
Hocam faydasını gördüm. En azından hani mantığını anlayınca bir tık daha çözüm yolunu kafama daha kazımış oluyorum. Hani ileriki derslerimde mesela en basitinden statik ileriki derslerimde lazım olduğundan dolayı hani bir tık kafama kazınmış oluyor.
Çok güzel. Aynen öyle.
Hani onu orada kullanabiliyorum en azından.
Bak çok çok güzel noktaya değindin. Şimdi hep bu vardır. Bir formül ezberleyici şey vardır, öğrenciler vardır. Bir de ya bir durup, yani bu hocayla da alakalı yani o dersteki hoca buna biraz dikkat çekiyorsa, şimdi formül ezberleyip geçerseniz akışkanlar mekaniğinde öğrendiğiniz bir dersi mukavemette kullanamazsınız. O ezber sadece sizin vaktinizi yemiş bitirmiş olur. Ama oradaki akışkanlar mekaniğindeki özün o işte o uzun Navier-Stokes denkleminin bile F eşittir MA'dan geldiğini, aslında işin sadece biraz düşünce geliştirmekle böyle denklemlerin çıkarıldığını, işin temeline gidersen dediğin gibi o dersi gidip mukavemette de uygulayabiliyorsun, makelde de uygulayabiliyorsun. Tabii çok da abartmadan bir tane arkadaş gitmiş makel dersine, hoca yakınıyordu böyle hani millet şikayet ediyor dersten geçemiyoruz falan, son dersleri makel kalmış, tamam mı? Makine elemanları. Hocanın yanına gittim. Hoca dedi ki yani şimdi öğrenciler arkamızdan atıp tutuyor, geçiremiyoruz ama dedi yani kağıtları göstersem dedi makel sınavında akışkanlar mekaniği denklemi yazmış dedi. Böyle çözmeye çalışmış dedi soruyu. Hani adamın repertuarında sadece diyelim adam onu ezberlemiş. En son ona çalışmış. Makelde de vakit kalmadığı için gidiyor hemen akışkanlar mekaniği denklemini yapıştırıyor ama her yerde tutmuyor.
Yani bizim bundan kastımız ezberci olmamak, biraz düşünmeye çalışmak, beynimizi beyin jimnastiği yaparak aslında biraz kendimizi daha da geliştirmek. Yeri geldiğinde takılırsın, bir formül türetebilirsin. Gerçekten bu yaşanıyor yani. Çoğu kez de başıma geldi. Anladığım yerde formül türetebiliyorum. Bazen saçma oluyor, bazen tutuyor ama hiç ezber yaptığım dersler de oluyor. O zaman teoride şu %30'da sınırlamış oluyorum kendimi. Şimdi ders kapsamında düşünce, bu dersin aslında şeyinde de göreceksiniz. Kapağında da göreceksiniz. Kapağında her videonun ya teorik ya pratik ya da düşünce yazacak. Şimdi bu derse girişte ben sizi düşündürmek istiyorum ve hani belki kurs kapsamında hiç, yani dersin kapsamında belki biz de çok fazla düşünceye yer veremeyeceğiz. Yani burada hep teori pratikte ilerleyeceğiz. Ama ara sıra böyle düşünce atölyeleri yapmaya çalışacağız. İlk derste de bunun olmasını istiyorum. Hani düşünceyle başlayıp en azından sizin aklınızda olsun, benim biraz kafa yormam diye. Düşünen insanlardan, bizden önce düşünen insanlardan biraz örnek verelim. Bizim şeyi şuraya alayım. Cabir bin Hayyan eski bir bilim insanı. Kendisi Father of Modern Chemistry diye geçiyor. Yani modern kimyanın babası diye geçiyor. Yani böyle bir insan. <clears throat> Şimdi onun düşünerek çıkardığı bir sorgulama neticesinde bir sorusu var burada ya da bir önerisi var. Bunu bir değerlendirelim. Çünkü 700'lü yıllarda söylenmiş bir şey. Hani biz de düşünerek aslında çok ileriye öngörebiliriz. Kendisi diyor ki kainat matematiksel ölçütler esasına göre yaratılmıştır. Yani hisleri bile ölçebiliriz. Yani hisleri bile matematiksel ölçümlemenin mümkün olduğunu söylüyor. Bunu 700'lü yıllarda söylüyor. Şu anda neuroscience'ı biraz takip ederseniz nöronların birbirleri arasındaki bağlantının matematiğinin yavaş yavaş keşfedilmeye başlandığını ve hisleri nasıl ölçümleyebileceğimizi vesaire, düşünceyi nasıl ölçümleyebileceğimizi ta 700'lü yıllardan öngörmek demek gerçekten büyük bir düşünce insanı olmak demek. Ölçülemeyen bir şey bilimin konusu olamaz diyor. Daha sonra bazı bilinecek şeyleri önceden öngördüğü tek olay değil Cabir bin Hayyan'ın. Kimyanın babası olarak bilindiği için kimya ile alakalı da çok büyük bir öngörüde bulunuyor. Kendi düşünce yapısıyla, kendi inançlarıyla da biraz hani o zamanlar ve hala olması gereken bir şey ama felsefeyle bilim hep iç içe. Hani biz de bunu şu an yapabiliriz. Yani bilim yaparken biraz işin sadece nasıl oluyor değil de neden oluyor da biraz sorgulayıp bilimle birlikte felsefe de yapabiliriz. Bu farklı bir boyuta bizi taşımış olur. O zamanki birçok bilim insanı bunu zaten birlikte yapıyordu. Felsefe kitapları da yazıyordu, matematik kitapları da yazıyordu, tıp kitapları da yazıyordu. Yani bu adamlar nasıl ömrüne bunu sığdırmış diye bakınca aslında biz diyoruz ya, beynimizi geliştirmemiz, jimnastik yapmamız lazım. Onlar bir boyuttan biraz farklı boyutlara geçmeye öğrenmişler, beyinlerini geliştirmişler. Şimdi burada maddenin en küçük parçası olan, yani eski ismiyle, o zamanki isimlendirmesiyle cüz'ü la yetecezza. Yani bu ne demek?
Cüz parça demek. Parçalanamayacak parça. Yani o zaman yani zaten atom teorisinin şeylerini biliyorsunuz. Bir şeyi herkes gözlemliyor. Ben bir maddeyi doğruyorum, doğruyorum. En küçük dilimlerine getiriyorum. Bunun öyle bir noktaya ulaşması lazım ki artık dilimlenemeyecek. Daha da küçültülemeyecek bir noktaya ulaşması lazım. Atom var demek ki diyorlar. Bunu gözlemleyemeden, altında herhangi bir parçacık var mı yok mu bunu bilemeden atom teorisi çıkıyor. Ama bu diyor ki cüzü la yetecezza, hatta isminde bile parçalanamayacak denilen şey parçalanır diyor. Yani adam bir düşünceyle o zaman ileriyi de öngörerek diyor ki bu yoğun bir enerji vardır. Bu küçük parçanın da parçalanamayacağı net olarak söylenemez. O da parçalanabilir. Parçalanınca da öylesine bir güç meydana gelir ki Bağdat'ın altını üstüne getirebilir. Yani aslında atom bombasını öngörmüş adam. <laughs> 700'lü yıllarda öngörmüş. Bu Allahu Teala'nın kudret nişanıdır. Bu da Cabir bin Hayyan'ın olayı bakış açısı yorumlaması. Galileo Galileo'dan da bahsedeceğiz. Kendisi de çünkü düşünce üzerine yani örnek alabileceğimiz, hayatına bakıp okuyabileceğimiz insanlardan, bilim insanlarından birisi. Matematik Tanrı'nın evreni yazdığı dildir diye söylüyor. Yani matematikle alakalı bir ders olduğu için bu dersi de getirmek istedim. Şimdi zaten birçok modern yaklaşımda felsefi bakış açısı bu insanların, bunlar da değerli bilim insanları. Şimdiki günümüz bilim insanlarında yine var. Hani bunu yine felsefi açıdan Tanrı'ya, Allah'a bağlamak günümüz modern bilim insanlarının da bazılarının yaptığı bir şey ama belki birçok karşımıza çıkan şeyde hep bunu bizi farklı bir felsefi boyuta götürdüğünü görüyoruz. Belki hatta Galileo'nun da böyle bir şey diyeceğini bile tahmin edemiyoruzdur. Yani onların okumalarını yapmamış olursak. Ama bunlar da bilim yaptılar. Bunlar felsefi açıdan başka bir boyuttan baktılar. Aynı boyutta bakıyor olabilirsiniz, farklı boyutta bakıyor olabilirsiniz. Ama ben şu an düşünce atölyesi yapmaya çalışıyorum. Onların düşüncesini de anlamaya çalışmak. Kendim de açıkçası o düşünceyle bakıyorum ve kainatı anlamaya çalışmamın, bilim yapmaya çalışmamın, içimde bir merak olmanın temeli de oradan geliyor. Şimdi Gauss bize aslında düşünceyle tanışmamızın, matematikte normalde ilkokulda öyle bir seviyeye geliyoruz ki, yani Gauss formülü hangi sınıfta öğretiliyor hatırlamıyorum ama benim ilk düşünceyle ve bir formülün ispatıyla karşılaştığım zaman Gauss formülü. Belki sizin de öyle olmuştur. Çünkü bunun hikayesi var, güzel bir hikayesi var. Gauss ilkokuldayken öğrencileri darlamak, başından savmak için öğretmenleri diyor ki birden 100'e kadar tahtaya yazıyorum. Belki yazmıyordur, uğraşmıyordur bile. Bunları birden 100'e kadar toplamasını yapın diyor. Belki 40 saatlik 40 dakikalık ders saatini bitirecek öyle. Şimdi teori, pratik ve düşünce diyoruz ya. Eminiz ki Gauss belli teorileri öğrendikten sonra pratik yapmış. Ne pratiği yapmış? 1 ile 100'ü toplayabiliyor, hızlı toplayabiliyor. 2 ile 99'u hızlıca toplayabiliyor. Yani düşünmeden önce pratiğin de önemli olduğunu göstermek için bunu söylüyorum. Gauss yani daha küçük yaşlarda teoriyi anlamış. Yani toplama çıkarma nasıl bir şey olduğunu anlamış. Çarpmayı da anlamış. Çünkü çarpma da var bu teoriyi kullanırken.
Ama onun üzerine pratik yapmış, kendini hızlandırmış artık hani beyni daha hızlı çalışıyor bu tarz işlemleri yaparken. Ama onun üzerine düşünmek için kendine zaman ayırmış. Kendisine biraz saygı göstermiş. Kendi düşüncesine, fikrine değer vermiş. Biraz oturmuş düşünmüş. Demiş ki ya tamam hani topluyoruz da bakıyorum 30-40 tane arkadaşım hepsi aynı yöntemle topluyor. Ben de biraz düşüneyim, belki daha hızlı bir yöntem bulurum. Meşhur bildiğiniz, burada da okuyabileceğiniz üzere Gauss n çarpı n artı 1 bölü 2'nin yöntemini geliştiriyor. Yani o yüzden ders esnasında her zaman hocanın dediğine odaklanmak bence doğru bir şey değil. İlla ki bir yerden arkadaşının notlarından yakalayabilirsiniz. Düşünme ihtiyacı hissettiğiniz yerde durun, akışına bırakın ve düşünün. Gauss'un yaptığı gibi belki siz de yeni formüller ya da yeni bakış açıları getirebilirsiniz. Muhammed İkbal Arık, yani kendimden hakkımda diye bir şey yapmışım, slide yapmışım da yani arkadaşlarımı da aslında tanımak istiyorum. Yani onlar da kısaca kendilerinden bahsedebilirler. Onun misafirlerimiz sonuçta. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezunum. Yani özellikle bunu kanala belki fen bilimlerinden gelen arkadaşlar için kendimi tanıtma gereği hissettim. Onlar belki hani bu tarz sayısal analiz derslerini matematiksel ve biraz fen bilim bakış açısıyla izliyor olabilirler. Biz daha çok burada mühendislik uygulamaları ilgimizi çekecek. Çünkü mühendisiz yani. Bu altyapıda anlatmaya çalışacağız. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi sizden dinleyeyim. Siz de bahsedebilirsiniz kendinizden. Kısaca tanıtabilirsiniz.
Benim adım Oğuzhan Acar. Ben de 9 Eylül Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü şu anda ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde.
Ben de Atılay Çakır. Ben de aynı şekilde 9 Eylül Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Zaten aynı şubedeyiz arkadaşımla. Derslere beraber katılacağız bundan sonra.
Teşekkür ediyorum. Derse renk kattınız. Yani sizle de zaten Türkişi vesilesiyle tanıştık. Türkişi Community, geçen muhabbetini <laughs> yaptık ya, Türkişi Community gibi bir güzel bir ekip oluştu yani. Siz iki değerli insanla tanıştığım için çok çok mutlu oldum yani sizinle tanıştığım için.
Evet, güzel güzel bir vesile oldu hocam.
Bu derse de
Biz de hocam
Biz de hocam
geldiğiniz için teşekkür ederim.
çok mutlu olduk.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yani hocam bence hayatta herkesin karşısında çok kaliteli insanlar çıkmıyor. Bulduğunda da kaybetmemesi lazım. Biz de o yüzden sizinle çalışmak
Ya ben sizi öyle görüyorum. Ben ne kadar öyleyimdir bilmiyorum ama ben sizi öyle görüyorum. O yüzden irtibatı
gerçekten öylesiniz.
Estağfurullah hocam.
koparmamak istedim. Devam ettirmek istedim. İnşallah güzel projelere imza atarız. Birlikte bir şeyler yapmak nasip olur inşallah.
İnşallah hocam biz yanınızdayız.
Teşekkür ediyorum. Şimdi burada yine düşünce atölyesi diyoruz. Yani şimdi arkadaşlar ben burada bir ayet, yani kendi felsefeye gireceğimiz için kendi bakış açımdan Kur'an-ı Kerim'den de bir ayet düşünmemizi istiyorum ama hani şimdi farklı düşünceden arkadaşlar da izliyorlar tabii ki. Yani bunu saygı çerçevesinde karşımızdaki insanın da bakış açısını ya da düşüncesini anlamaya çalışmak gibi bakabiliriz. Çünkü ben bunun tam zıttı şeylerine maruz kaldım ve hoşuma gitti. Bir şeyler çıkarttım, dersler çıkarttım. Nasıl? Ya ben mesela Müslüman, Kur'an-ı Kerim'e iman etmiş ve oradan ilim yapmaya, bilim yapmaya çalışan, oradaki bilgilere çok değer veren bir insanım. Ama başka bir hoca da, hani dersine girdiğim başka bir hoca da ateist olabilir, inanç konusunda farklı bir inancı olabilir, farklı bir düşünce yapısı olabilir. Mesela bizim bazı derslerde makine mühendisliğine giriş dersi hatırlıyorum. Hoca makine mühendisi makinalardan girdi dersi, yani o da felsefe yapmayı seviyor. Öyle bir yere bağladı ki işte İslam uygarlığı aslında barbar bir uygarlık, bilime değer vermez gibi bir sonuca ulaştı. Yani şimdi burada hocayla, yani sen mesela Müslüman olarak belki bundan biraz için yanıyor. Diyorsun ki yani niye böyle bir şey söylüyor acaba vesaire. Hani orada tartışmaya da girebilirsin ama adam belki de, yani sen Müslüman olarak şöyle düşünebilirsin. Ya hocam bizim gerçekten kanayan bir yaramızı işaret ettiniz. Ben açıkçası üzerime alındım bunu. Yani ya hocaya kızmak yerine hoca bir laf söylüyor. Tamam, doğru söylediği ve doğru bakış açısında olduğu yerler var. Sadece istifade etmeye çalışarak bakarsak o zaman farklı düşünceleri de, farklı inançları da birbirimizi geliştirerek, birbirimize fayda sağlanarak değerlendirebiliriz. Şimdi o hocadan İslam barbar bir din, işte bilime değer vermez gibi deyince o zaman demek ki biz yanlış bir izlenim göstermişiz. Cabir bin Hayyan Müslüman bir bilim adamı. İşte Galileo Galilei kendisi Hristiyan bir bilim adamı veya başka bir bilim adamı ateist olabilir. Yani birbirimize değer katmaya çalışan, insanlığa faydası olmaya çalışan farklı bilim insanlarıyız. Farklı düşüncelerimiz, inanç yapılarımız var. Ama birbirimize saygı kapsamında benim burada bahsettiğim şey sana farklı bir kapı açabilir. Zaten bir güzel bir kitaptan bahsedeceğim. Kitap önerisi yapacağım. Hani burada ayetten bahsedeceğiz ama farklı bir kitapta da hani ateist bakış açısıyla kainatı değerlendiren ve bilimsel çok güzel bir kitaba imza atmış bir hocanın kitabını da düşünce atölyemizde tavsiye edeceğim. Bu da hani bağnaz bakış açısında ya da belli bir şeyde size sadece bir şey gösterme amacında olmadığımı, elimizden geldiğince düşüncemizi ve birbirimize saygımızı arttırmak için sizi başka bir boyuta sevk etmeye çalışıyorum. Sadece yapmak istediğim o. Bismillahirrahmanirrahim. Onun katında her şey ölçüyledir. Şimdi bunu yani bu ayeti özellikle almamın sebebi matematiği. Şimdi Galileo Galilei Hristiyan bir bilim insanı. Cabir bin Hayyan Müslüman bir bilim insanı. Her şeyin ölçülebileceğinden, işte atomun parçalanıp bunun aslında Allah'ın kudretinin bir nişanı olduğundan vesaire bahsetmişler. Evrendeki bazı olayları sadece nasıl oluyor değil de neden oluyor ve kim yapıyor bunları gibi bazı yorumlayamayacağı şeyleri farklı bakış açısı da getirmişler. Bunun aslında geldiği, yani bunun kaynaklarına bakacak olursanız, o zaman da Hristiyanlık dinine inancı olan veya Müslüman olan bilim insanlarının temel bir kaynağı vardı. Yani Hristiyanlar İncil'den besleniyor, Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'den besleniyor. Ve bu iki kitap da hani insanların dediği gibi din barbarlıktır, işte bilimden uzaktır dese de Aslında hep bilime sevk eden, düşünmeye sevk eden içeriği olan kitaplar bunlar. Siz de okursanız, bakarsanız bunları göreceksinizdir. Her şeyin ölçüyle olması, matematiksel Fibonacci serilerinin falanların filanların <clears throat> kainattan çıkarılması, neuroscience bence şu anda bir bilim insanının kafasını yorabileceği ve çok güzel şeyler çıkarabileceği güzel alanlardan bir tanesi. Yani gittikçe çünkü bilim öyle ilerliyor ki daha karmaşık şeylere kafa yoruyoruz. Hani o yüzden neuroscience'a ve yapay zekaya, bundan esinlenerek kurulmuş, belki o bağlantılardan esinlenerek kurulmuş yapay zekaya ilgi göstermenizi tavsiye ediyorum. O gaybı da görülen alemi de bilendir. Çok büyüktür, çok yücedir. Bunun üzerine düşünmeye sevk ediyorum. Her zaman şimdi gayip ve görülen alemden bahsediyoruz. Biz fiziksel alemde sadece bilim yaptığımızda sadece görüleni yorumluyoruz. Ama belki de o görülenin ötesinde başka şeyler de olabilir. Bunları yorumlamaya çalışıyoruz. Bunlara bir sonuca varmaya çalışıyoruz felsefe yaparken. Bunu da ders kapsamında düşünce atölyesi olduğu için ekledim. Yoksa nümerik <laughs> analiz içerisinde böyle şeyler olmayacak. Hani onu söylemiş olayım. Derste teorimizi yapacağız, pratiğimizi yapacağız, MATLAB kodumuzu yazacağız. Burada klasiğin dışında, alışılagelmişin dışında biraz kafamızı, beynimizi yoralım istedim. Kitap önerisi harika bir kitap. Profesör Doktor Türker Kılıç'ın Yeni Bilim, Bağlantısallık, Yeni Kültür, Yaşamdaşlık. Yeni bitirdim. Çok hoşuma gitti. Yani herkese tavsiye ediyorum. O da kendi bakış açısıyla değerlendiriyor evrendeki olayları ve çok güzel tespitleri var. Yani benim açıkçası yaşamımı etkiledi yani. Birkaç gündür yani kitabı hazmederek böyle birkaç günde okudum. Giderken böyle yani yoldayken falan düşüncelerimi değiştirdi. Ve şunu da aslında ekledi. Ya beyinle çok ilgilenmiyoruz ya. Yani beyin nasıl bir organ, nasıl düşünce üretir, nasıl zihin yapar, beyin nasıl zihin yapar falan böyle videoları da var YouTube'da. Türker Kılıç yazarsanız çıkıyor. Çok büyük bir bilim insanı. Kendisi BAU'nun dekanı, BAU Tıp'ın dekanı aynı zamanda. Şimdi nörobilimin yani nöronları ve beyin yapısını biraz düşündüğümüzde aslında yani kendimizin yapabileceklerimizin sınırının olmadığını ve kendimizi boş yere kısıtladığımızı görüyoruz. Şimdi daha önceki bilim insanlarından bahsettik ya, adam matematikte kitap yazmış, tıpta kitap yazmış, fizikte kitap yazmış falan da filan da kitap yazmış. Şimdi biz makine mühendisleri olarak oturduk, kafamızı mukavemete yorduk. Kimyaya bakmadık, biyolojiye bakmadık, nörobilimi araştırmadık. İşte yazılımla hiç uğraşmadık. MATLAB falan gördük, kaçtık. Yani hiç multidisipliner, farklı disiplinlere ilgi göstermedik.
Biz şöyle yapıyoruz aslında. Beynimizde o alanlara kabiliyet olan, böyle sanki bir yemeğe muhtaç gibi bekleyen nöronlar var. Biz onlara sen yat dayı, sen bekle diyoruz. Yani biz o nöronları canlandırabiliriz. Beynimizin öyle bir kapasitesi var. O yüzden edebiyat da yapalım. Ya tabii belli bir alanımız olsun ama yani makine mühendisi edebiyat da okusun. Nörobilim de okusun. Bilimle ilgili zaten her türlü disiplin kendisine fayda sağlayacaktır. Çünkü bir beynin içerisinde bir fluid mechanics var değil mi? Belli bir sıvı var. Orada yani inceleyebileceğiniz işte dayanıklılığı, kafatası yapısı vesaire bir sürü makine mühendisliğinin zaten derslerinin teorisinin altyapısında olan bir sürü şey inceleyebilirsiniz. Onun dışında da hani bu kitaptan sonra bir multidisipliner yaklaşım, farklı alanlara ilginizin artacağını düşünüyorum. Çok uzatmadan dersin işleyişine geçiyorum. Şimdi dediğimiz gibi en sol tarafta teorik, ortada pratik, en sağda da düşünce atölyelerinden bahsedeceğimiz bir şeyle dersi işleyeceğiz. Yani uzun uzun okumayayım, siz buna bakarsınız. 8 ünitemiz var. Normalde şimdi kapakta teorik yazıyorsa bu konu anlatımı ve soru işleme, yani soru çözme dersidir. Ama elle çözeceğiz teorik videolarda. Hani gidip MATLAB kodu yazmayacağız. Elle çözebileceğimiz seviyede sorular alıp onları temelin oturması, anlaşılması açısından hep elle çözeceğiz. Hani konular uzun olabiliyor, 30-60 dakika arasında sürebilir. Pratikte MATLAB artı ChatGPT bahsettiğim gibi kodlar yazarak ödevlerimizi yapacağız. Size de ödevler vereceğim. İki tane linki var. Size sunumu paylaşacağım. MATLAB'ın kendi MathWorks'un sitesinde olan iki tane kurs var. İnteraktif bir şekilde 5 günde 10 günde çözebileceğiniz iki tane kurs. Yani size bir şey veriyor, bir açıklama veriyor. Hemen diyor ki bunu yaz, bu şöyle yapılır diyor. Bunu yap diyor. Uyguluyorsun, run diyorsun, deniyorsun, oluyor. Hani adam sana anlatıyor, yapıyorsun, anlatıyor, yapıyorsun derken MATLAB becerilerinizi geliştirecek. Yani sıfırdan başlayıp şuradan MATLAB on sıfırdan başlatıyor. Fundamentals da aslında biraz temel seviyeden başlatıyor. Bu iki kursu bitirmenizi tavsiye ediyorum. Dersten daha iyi faydalanmak açısından. Düşünce atölyeleri bu bir başlangıç atölyesiydi. Elimizden geldiğince biraz farklı boyutları da değerlendirmeye çalışıp ve mesela Newton Raphson bir metot geliştirmiş. Bisection method işte vesaire bir sürü metotlar var. Şimdi biz diyeceğiz ki ya acaba nasıl farklı bir şey yapabiliriz? Ya ben düşünce aslında atölyesini bu derse iyi tevafuk oldu. Hani Atılay'la Oğuzhan bu dönem bu dersi alıyoruz falan dedi. Benim de aslında aklımda çok yoktu bu dersi yapmak. Ben de teşvik etmiş oldular. Teşekkür ediyorum. Benim ilk düşünce olayı Gauss tarzında bir şeyi ben hiç yaşamadım. Hiçbir derste ya bir şey anlatılıyor. Hep ben de teorik pratik %50-50 gidiyordum. Ama çok örnek çözüp sınavlarda başarılı oluyordum. Hani örnek çözebilirsen, pratiğimi eksik yapmazsan. Sonra nümerik analiz dersindeyim. Hoca integrali anlatıyor. Yani integralin dikdörtgenleri toplayarak elde edilmesinden bahsediyor. Bu dersin kapsamında. Zaten liseden biliyoruz ama bunu kod olarak hani bunun algoritması nasıl işliyor? Hadi kodunu yazalım, integral yapalım. Yani sayısal yöntemle integrali nasıl hesaplarız onu anlatıyor.
Ya ben orada dedim ya şimdi hani düşünce aklınıza geldiği zaman derse kapılıp gitmeyin. Hocanın orada anlattığını ben bir şekilde telafi edebilirim. Bir an durdum, dedim ki abi hani dikdörtgen topluyoruz da başka bir şey toplayalım. Hani aynı ben o formülle çözmeyeceğim. Hani integral yapacağım ama hoca orada falan bilim adamının yöntemini anlatıyor. Dikdörtgenleri toplayın diyor. Ben dikdörtgenleri toplamayı lisede de biliyorum zaten. Hani farklı bir kod nasıl geliştirebilirim? Dikdörtgen olmasın alan. Başka bir şey olsun. Düşündüm, düşündüm. Çiziyorum falan. Hoca bir ara bana bakıyor dersi dinlemiyor <laughs> falan diye. Çiziyorum, ediyorum. Kitap, defterimi biraz karaladım, karaladım. Hani kendim geometrik bağlantılarla, çok basit teorilerle, üçgenin alanıyla, şunun bunun alanıyla kendim bir şey geliştirmeye çalıştım. Summation, işte en son toplam sigma bir belli parametreleri çarpıp integrali hesaplamayı deneyeceğim. Yani böyle bir düşünce atölyesi. Bu geliştirdiğim yöntem ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız. Ben onun kodunu yazdım, Python'da çalıştırdım. En karmaşık integralleri bile çözdüm. Hocanın bize verdiği kodun farklı bir koduydu. Yani farklı bir versiyonuydu. Belki vardır hani yapılmış şeyleri ama ben üçgenlerle yaptım. Mesela dikdörtgenle değil üçgen. Aslında üçgeni yarıya bölmedim ama farklı bir yöntem. Hani bu atölyemizde öyle bir atölye yapacağız integral kısmında. Belki başka yerlerde de yapacağız. Siz de yeni bir şey geliştirin. Hani üçgenle yapmayın, başka bir şeyle yapın. Ya o dikdörtgenle verdiği aynı sonucu versin. Belki benzer olsun. Hani ben orada çok zekilik bir şey yapmadım. Bu dahilik değil. Dikdörtgenle yapmış. Sadece alanı değiştireyim, farklı bir geometrik şekil olsun dedim. Kafayı yordum. Biraz kendime vakit vermek istedim. Deneyeyim ya. Çünkü hiç yani belki eğitim hayatımızda bu fırsat bize verilmiyor. Belki hocaya orada anlatsam, hocam işte ya şöyle bir şey denesem falan dalga geçecek veya diyecek ki yani sen şuna bak. Yani düşünmüşlerdir abi onu yani illaki falan. Yani kendimize saygı gösterelim, düşüncemize değer verelim. Belki farklı şeyler de çıkarabiliriz. Bu dersi kapsamında belki yeni numerik yöntemler çıkarabiliriz. Kaynaklar burada yazıldığı gibi Chapra kitabını kullanacağız. Linkleri de aşağıda paylaşacağım, indirebileceğiniz linkleri. İki tane Chapra'nın yazdığı iki kitap var. Biri uygulamalı, biri teorik. İkisini de tavsiye ediyorum. İçindekiler burada görülmüş olsun. Hani ne tarz şeyler var. Genel olarak kök bulma yöntemleri, işte nasıl kök bulacağız, bir algoritma geliştireceğiz. Güzel, yani farklı bir bakış açısı kazandıracak. Hep analitik yöntemlerle gittik şu ana kadar matematikte. Şimdi yaklaşık yöntem. Hiçbir şeyi çözmeyeceğiz. Bakın bu ders kapsamında hiçbir problemi çözmeyeceğiz. Probleme çözüm uyduracağız ve yaklaşacağız. Çözüme yaklaşacağız. Ama öyle bir yaklaşacağız ki, hani yaklaşmanın ne demek olduğunu da kapsamda anlatacağız. Öyle bir yaklaşacağız ki çözmüş gibi olacağız. Ki mühendisler bunu pratikte çok kullanıyor zaten. Yani öyle bir yaklaşacağız ki çözmüş gibi olacağızı zaten Oğuzhan şu an anlamıştır. Ya toleransı tutarsa tamam benim için okeydir değil mi? Hani belli bir toleranstaysa yani tamam çözüm yeter yani. İlla onun üstüne daha da tutturmaya çalışmam, tam sonucu almam, nokta virgül 5, 6, 7, 8 önemli değil. Yani pi'yi geri geliyor 3.14 alıyorsun. Senin için problemi değiştirmiyor değil mi? Mühendislikte yuvarlamaların, tabii bu matematikte de var, fen bilimlerinde de var. Yuvarlamanın ve yaklaşık çözüm yapmanın çok değeri var. Bu derste bize onu öğretecek.
8 ünitemiz var. İşte eğri uydurma, interpolasyon, bunların istatistikte de çok karşılığı var. Güzel konular. Adi diferansiyel denklemler. En sonunda bonus ünitemiz var. CFD'nin temeli, Fluid Dynamics, Computational Fluid Dynamics'in temeli buradan geliyor arkadaşlar. Ve birçok nümerik çözümün, sayısal çözümlü mühendislik uygulamaların temeli buradan geliyor. Ben de makine mühendisi olarak benim alanım akışkanlar mekaniği ve ısı transferi olduğu için sonlu farklar şeklinde CFD'nin temelini oluşturacak bir ünite yapmayı düşünüyorum. Belki de bir kurs tarzında bile olabilir yani. Vaktimiz oldukça uzatırız. Şimdi bundan sonra bir video daha yaparız. Şimdi sayısal yöntemler nedir? Temel motivasyonumuz ne? Bu dersi neden alacağız diye bir video daha yapacağız. Belki sizin vaktiniz varsa hemen bu videonun ardından yapabiliriz ama